Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tatlı patateslerimi şöyle göstereyim. Ben bir gün markete gittim. Patates alıyordum. Baktım bir değişik patates gördüm. Tatlı patatesmiş. Ve tatlı patatesi merak ettim. Eve getirdim işte. Suya ısladım. Tatlı patateslerim şöyle filizlendi. Ben de filizleri bahçeye diktim. Olacak mı diye merak ettim. Şimdi hep birlikte tatlı patatesimin dibine bakacağız. Şöyle bir tane şurada görünüyor. Bir şişkinlik var. Tatlı, evet tatlı patates. Ama kazması biraz zor gibi görünüyor ama kolay. Tatlı patates zaten üstünde. Şöyle dibinden şöyle. Evet, tatlı patatesimiz şöyle arkadaşlar. Ben şöyle hemen bir tane de haşladım evde. Daha önceden kazdığım patatesi. Şöyle size göstermek istiyorum. Tatlı patates. İçi böyle turuncu oluyor. Haşladığın zaman şöyle turuncu bir görüntüsü var. Biraz havuç görünümlü ama tadı gayet güzel. Sizinle paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim.